Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin hayri halki ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kitab-ı itki, azad etmek. El itku azad, köle azad etmek. Yaka'u geçerli olur minel hurri, hür olan bir kimse. Tabi yani bir köle azad edemez yani. Ancak hür olan bir kimse el baliği bulûğ çağına ermiş. Yani çocuk köleyi azad edemez. El akile akıl, yani deli olursa köleyi azad edemez. Fi mülki, kendi mülkünde, kendi kölesini azad, başkasının kölesini değil ki. Feyda kâle li abdi, evet, kölesine erkek ev emeti veya cariyesine, şöyle muennes kölesi yani kadın köle dese ente hurrun, sen hürsün, ev mu'tekun, azat edilmişsin, ev atikun, o da azat, ev muharrerun, hür, ev kad harrartuke, ev ataktuke, fakat ataka. Bütün bu kelimelerle o kölesi azat olur. Yani azat olur. Yani artık hürriyetine kavuşur. Nevel mevla el etka ev lem yenvi. Bu kelimeleri kullanınca niyeti azat etmek olsun veya olmasın. Niye? Çünkü bu kelimeler sarihtir, açıktır. Yani niyet etmeye gerek yok. Ve kezalike izâ kâle ra'suke hurrun. Başın hürdür. Ev vecuke, yüzün, ev rakabetuke, yani zikre cüz murad kul bunlar ha. Boynun, ev bedenuke bedenun, ev kâle li emeti cariyesine fercuke hurrun. Bütün bunlar hepsi de söyle hürriyet, yani bu kelimelerle o abd hür olur. Yani niyet etmese bile. وَلَوْ قَالَ لَا مُلْكَ لِي عَلَيْكَ وَنَوَى بِهِ الْحُرِّيَةَ أَتَقَ. La milke li, benim senin üzerine bir yönetimim, bir idarem, yani bir şöyle evet, mülkiyetim yok. Yani sen malikiye ve neva bin hürriyete, bununla onun hür olduğunu niyet ederse ataka azad olur. Ve in lem yenvi, niyet etmezse lem ya'takı. Lem ya'tik. Niye bu kinayedir? Yani niye benim senin üzerine mülküm yok? Ben seni sattım demektir. Yani benim senin üzerine mülküm yok. Yani ben seni satacağım veya sattım. O ihtimal de olduğu için niyet ederse, azat etmeyi niyet ederse azat olur. Evet. Ve in lem yenvi lem ya'tik. Azat etmeyi niyet etmese olmaz. Ve kezalike kinayatun etki. Diğer kinayeler de öyle. Kinaye Yani kinaye nedir? İhtimal istiyor. Azat etme ve azat etmeme. Mesela dese ki seni serbest, sen serbestsin. Yani serbestsin demek iki mana. Yani artık hürsün o manaya da gelir. Serbestsin yani istediğini yaparsın. Yani istediğin yere gidersin. O manaya da gelir. Kinayeli olan ihtimal istiyor. Böyle olursa o niyet ederse hür oluyor. Niyet etmezse hür olmuyor. Evet. O geçti ya, talaklarda da öyleydi ya. Ve in kâle la sultane li aleyke ve neva bil etke lem ya'tik. Benim senin üzerine bir saltanatım yok. Bununla azat etmeyi niyet ederse azat olmaz. Niye? لِأَنَّ السُّلْطَانَ عِبَارَةٌ عَنْ يَدِ وَسُمِّيَ بِالسُّلْطَانِ قِيَامِ يَدِ وَقَدْ يَبْقَى الْمُلْكُ دُونَ الْيَدِ كَمَا فِي الْمُكَاتَبِ. Benim elim senin üzerine yok. Yani benim tasallutum senin üzerine yok. La sebile yani. Mevla anil mukatebi sebile. Mesela bir kölesiyle kitabet yapar, bu kadar mal getir, seni azat ederim. O mülkiyeti kalıyor, eli kalmıyor. Yani el o demek değildir ki yani illa benim elim senin üzerine yok, yani sen azat olacaksın, o manaya gelmez yani ha. La sultan eli yani sen benim senin üzerine saltanatım yani benim emrimin altında değilsin. Yani benim elim senin üzerinde değildir. Benim tahakkumum senin üzerinde. Ve neva bihin etke lem ya'tik. Yani bununla tek azat olmaz ha. Ve in kâle hâze ibni kölesine dese ki bu benim oğlumdur. Ve sebete ale zâlike üzerine sabit kalırsa yani bunun üzerine sabit yani şart-ı sübut nesebden etk. Kâle hâze ibni dese ve sebete ale zâlike yani kendini yalanlamasa ondan sonra ev kâle hâze mevlâye ev ya mevlâye atek. Bu benim mevlam, mevla mana azat edilmiş köle. Hâze mevlâye ev ya mevlâye atek. Ve in kâle ya ibni, o azat olur gider. Ve in kâle ya ibni, yani kölesine oğlum dese, ev ya ahi kardeşim lem yatik. Yani bu kelimelerle azat olmaz. Ve in kâle li gulâmin lâ yuledu mislu li misli hâzâ ibni adha. Bir köleye dedi ki la yuledu misli misli. Onun gibisi onun gibisinin evladı olmaz. Yani Çünkü o büyüktür yani. Büyük bir köle ya dedi hani söyle hada ibni benim oğlumdur ki la yuledu mislu onun gibisi onun gibisine veled olmaz yani. Yani ondan büyüktür veya yaşları birdir veya yaşları arasında az bir fark var. Ha, dese hada ibni bu benim oğlumdur dese ataka aleyhi onun üzerine azat olur. İnde Ebi Hanife. Yani niye? Çünkü bu benim oğlum ya hakiki anlamda değildir. Yani benim oğlum demek ki yani evet yani azat edilmiş demektir yani ha. Amelen mecaz inde teazzül hakika. İmam Ebu Hanife'ye göre bu benim oğlum gerçek hakiki olmasa bile mecazi anlamda oluyor. Yani oğlum mesabesindedir. Evet. İmam Ebu Yusuf ve Muhammed'e göre azat olmuyor. Lavdur. Tabi buradan İmam Hanifi'nin görüşü kuvvetlidir. Ve izâ kâle li emeti cariyesine dese ente talikun sen benden boşsun. Ha. Yenvi bil hürriyete. Ha, bunu dediği zaman hürriyeti kastediyor. Lem ta'tik. Ha, bununla azat olmaz. Yani özellikle mülkül yemin akam mülkül nikah. Ve ma yekun muzilen lazım. Çünkü mülkü yemin yani onun mülkü olması nikahdan daha sağlamdır. Ha. Nikahı çözen bir şey mülkiyeti çözmez yani. Ha. Yani bu nikah bağını ente talikun dese nikah bağını koparır. Ama mesela mülkiyet bağını koparmaz. Çözmez. Ve in kâle li abdi ente mislul hurrin lem yatik. Sen hürler gibisin. Bunu dese bununla azat olmaz. Çünkü belki yani bu ve en kâle ma ente illa hurrun atak. Ha. Sen değilsin illa hür. Hürden başka bir şey değilsin. Azat olur, gider. Ve izâ meleke raculu zâ rahmin mahremin ataka. Ha. Meleke satın alırsa, raculu bir erkek yani malik olursa zâ rahmin mahremin minhu. Rahmi mahrem yani birinci derecede akrabası, oğlu, mesela babası, kardeşi atak azad olur. Direkt azad olur yani. Ha. Yani mesela oğlu Mesela başka bir kavim tarafından köle edilmiş, ona satılırsa o artık otomatikman azad oluyor, yani hür oluyor. Babasını satın alırsa veya evladını veya kardeşini veya amcasını, yani birinci derecede. Ve izâ a'tekal mevla ba'de abdi ataka zâlikel ba'du ve sa'a fi bakiyeti kıymetihi li mevlahu inde Ebi Hanife. İzâ a'taka azad ederse el mevla efendisi ba'de abdi, abdin bir ba'd dedi senin yarını azad ettim, yarısı, senden yarısı azad veya senin üçte birini azad ettim derse ataka zalikel ba'du, o üçte biri veya yarısı azad olur ve sa'a köle çalışır fi bakiyeti kıymetihi, o diğer kıymetini yani diğer yarısını ödemek için Mevla efendisine öder. İnde Ebi Hanife. Mesela köle diyelim 100.000 liradır kıymeti değil mi? Ha, onun efendisi diyor senin yarını azat ettim. Ne kalıyor? 50 bin lira çalışıp ona getirecek. O mesela tamamen azat olur. İnde ve kâle Ebu Yusuf Muhammed ya'tiku kullu. Ha, İmam Ebu Yusuf yani onun bazısını azat ettiği zaman kullusu azat olur. Ha. Yani demişler kölelik tecezzi olmaz, yani parçalanmaz. Ha. Yani bir kısmı gittiyse tamamı gitmiş olur. Tamam, anlaşılıyor mu? Ve izâ kânel abdu beyne şerikeyni. Bir köle iki ortak arasında, iki kişi bir köle ortaklaşa almışlar. İki kişi arasında ortaklıdır. Fe ataka ahaduma nasibehu. Onlardan birisi payını azat etti. Ataka. O payı azat olur. Ha, şimdi dedi ben payımı senden payımı azat ettim. Tamam olur gider. Yani yarısı gider. Peki nasıl olur? Fe in kanel mu'tiku musiren. O azat eden varlıklıysa, durumu iyiyse fe şeriku bil hiyar. Onun ortağı ya kardeşim sen bunu abdin yarısını azat ettin. Ben şimdi nasıl bunu çalıştıracağım? Bu nasıl olacak? O ortağı muhayyel üç şey arasında. İnşa'a ataka. Dilerse o da azat. Ya ben de payımı hadi sen de git. O öyle de yapabilir. İnşa dilerse demmene şerikehu kıymete nasibi. Demmene ne söyle? Tazmin eder. Yani sorumlu kılar. Şerikehu ortağını kıymete nasibi. Kendi payın kıymeti kadar. Yani mübarek sen bu köleyi yani bir kısmını azat ettin. O diğer kısmını nasıl biz şimdi bize kölelik yapacak? Bize nasıl çalışacak? Ha, sen bunu bozdun. Sen bunun düzenini bozdun. O ne söyle? Benim Mesela payım onda ne kadarsa onun kıymetini bana ver. Ha, tabii o zaman azad olur. Yani kıymete karşı kıymetini ondan alır ve azad eder. İnşallah demmene şerike o. Ya artık bu köleyi satamam. Köleyi hibe edemem. Yani bunun bir kısmı hür olduysa demmene yani tazmin eder. Yani sorumlu tutar şerikini, ortağını, kıymeti nasibi, o kendi payını, kıymetini ondan alır ve köle azad olur gider. Ve inşa isterse o ortak isterse abda, isterse çalıştırır abdi. Git ulan çalış bana bu kadar, benim payım kadar mesela bana düşen pay kadar bana mesela mal getir, ben seni azat ederim. İnkânı muasiren, eğer mesela o azat eden dedik durumu iyiyse onun ortağı üç şey arasında o azat eder veya ondan mesela ya belaş azat eder veya ondan parasını alarak azat eder veya köleyi çalıştırır. Eğer o azat eden musiren fakirse feşeriku bil hiyar. Ortak muhayyerdir. İnşa'a ataka belaş azat eder ve inşa dilerse istes'al abde. Abdi çalıştırır. Git bana bu kadar çalış, mal getir, azat olur. Yani o ortağından bir şey almaz çünkü fakirdir. Ve kâle Ebu Yusuf Muhammed leyse lehu illa damanu ma'al yesar ve siayet ma'al yesar. Eğer ortağı yesar yani durumu iyiyse onu tazmin eder. Ondan tazminat alır. Yani ondan söyle kendi payını alır ve azat eder. Ve siaye ma'al yesar. Durumu söyle fakirse ortak o zaman onu köleyi çalıştırır. O kadar. Ve zeştera raculani ibn ahadima ataka nasibul abi ve la daman aleyh. Ya. İzeştera satın alırsa racula iki kişi ibn ahadima. İki kişi köle pazarına gittiler. Birisi yani bir köle satın aldılar. Sonra çıktı ki o köle onlardan birisinin oğluymuş. Ataka nasibul abi. Babanın payı otomatikmen azad oluyor. Ataka yani azad oluyor. Ve la daman ali, sorumluluk yok. Yani o ortağına söyle tazminat ödemez yani ha.
O zaman ne yapar? O da ya onu şöyle azat eder ya da onu bir mal karşılığında onu azat eder. Yani onu sorumlu tutamaz yani ha. Ve kezalike izâ verisahu hüküm izâ verisahu yani لأنه lem yüzed minhu fi'lun asla feşeriku bil hiyar. Varis oldular. Bir köleye varis oldular. O köle birisinin oğlu çıktı. Birisinin oğlu. O otomatikmen azad oluyor. Feşeriku bil hiyar. Evet. İnşa ataka nasibu inşa isterse işte o ortak muhayyer isterse kendi payı zaten o diğer payı gitti. O babanın payı tamamen gitti. O da kendi payını düşeni azat eder ve inşa dilerse isterse abdi çalıştırır, ona bir mal getirir, o da azat olur. وإذا شهد كل واحد من الشريكين على الآخر بالحرية اعتق كلهم وساء العبد لكل واحد منهما في نصيبه موسرين كان أو معسرين عند أبي حنيفة. Şahitlik verirse كل واحد من الشريكين على الآخر her bir ortak diğerinin üzerine. İki kişi ortaklı bir köle almışlar. O ortaklar birbirinin üzerine şahitlik verdi. Bir hürriyeti. Dediler bu köle, o dedi senin payın hürdür. Yani İzâ şehide kullu vahid min şeke an ahir bil hürriye. Sen onu hür etmişsin. Ataka kullu fi nasibi ve ankara ahir. Ve sa'al abdu li kullu fi nasibi. Yani nasıl? Şahitlik verirse kullu vahid min şerikeyni alel ahir. Diğer üzerine şahitlik verir bil hürriyeti. Hür.
لأنه أعتق نصيبه.
Ataka nasıl? Aferin ha. Ha? Ha, yani o ona şahitlik veriyor, sen diyor köle hür etmişsin. O ona şahitlik veriyor, sen onu hür etmişsin. Yani sen azat etmişsin yani. Hı. Öyle mi? Hı. Getirin bakayım. Hı.
12. Yani şey bir enne ataka nasib. Yani ona diyor sen payını azat etmişsin. O diyor sen payını azat etmişsin. Tamam. O zaman ataka kulu, yani köle tamamen azat olur. Ve sa'al abdu, o köle çalışır. Likul vahid minhuma, onların her birisine fi nasib payına. Yani musireyni kana o musireyni, yani zengin olsa fakir olsa fark etmez. Yani abd çalışır onların mesela kendi payına, her birisinin payına kadarsa o malı çalışır, elde eder. Yani hür olur zaten. Hür, azad olur. Ama onların hakkı onun üzerine geçer. O da çalışır, onlara verir kendi payları kadar. İnde Ebi Hanife ve kâle Ebu Yusuf Muhammed in kâne musireyni, eğer durumları iyiyse felâ si'ayete, çalışıp vermesin. Yok. Ve in kâne musireyni, fakirlerse sa'ala, ama çalışır onlara verir. Ve in kâne ahaduhum musiren ve ahir musiren, birisi zengin diğeri fakirse sa'a çalışır lil musiri, o ne söyle zengine ve lem yes'a lil mu'siri. Yoksa tersinedir. Sa'a lil mu'siri ve lem yes'a lil musiri. Getir çalış. Yine yanlış ya. Birisi fakir, birisi ikisi diyor zenginse onlara çalışmaz. İkisi fakirse ikisine çalışır. Aha. Ve in kana ahaduhum musiren ahir sa'a lil musiri ve lem yes'a lil musiri. Ha, يقول ليس عليه ليس له إلا الضمان مع اليسار. الموسر يدعي الساعة دون الضمان. والموسر إنما يدعي الضمان على الساعة يكون السبب ضمان الموسر. O zengine çalışır, fakire çalışmaz. Evet. Evet. Niye? Çünkü o zengin olan o fakir olana ben inkar ediyor diyor. Ben azat etmedim diyor. O diyor sen azat ettin. O zaman o tazminatı hak ediyor. Tazminatı o hak ediyor.
Ve men a'taka abdehu livecillahi teala ev lişşeytan ev lissenem ataka. Kim ataka azad ederse abdehu abdini liveci Allah'ın rızası için. Ev şeytan haşa şeytan için dedi. Şeytan rızası. Gerçi günahkar olur. Ev lissenem put için dese ataka azad olur. Olur da tabii o günahkar olur yani. Hatta o put için dese belki şirk de olur. Küfre gider. Mu'atkul mukreh ve sekran vakı. Mukreh zorla azat ediyor. Yani silah zoruyla köleni azat edeceksin. O da der, azat ettim. Ah, olur. Ve sekran sarhoş birisi. Yani kendinde değil. Kölesini azat ederse olur. Yani kendi şeyinde değil. Ha, kendi ihtiyarıyla olmuyor. Ağzından böyle azat kelimesi çıksa azat olur gider. Ve izâ tamam ve izâ adâfel etka ila mülkin ev şertin kema yesihu fi talak. Ha? O da ha. Etkul mukre ve izâ adâ yani o da İzâ adâfel etka ila mülkin. Yani ben sana malik olursam sen azatsın. Veya şertin sen eve girersen azatsın. Azad oluyor. Kema yasihu zalik fi talak. Talakta oluyor diye bir kadına dese ben seni nikahlarsam boşsun. Hakikaten nikahladığı zaman boş olur. Veya eve girersen boşsun. Eve girdiği zaman bu köle de öyle. O gitti. Ve izâ kharaca abdun min dâril harbi ileyna muslimen. Bir köle dar harbden bize doğru geldi Müslüman olarak ataka. Yani dar harbde köleymiş ama bizim memleketimizde yani harp memleket, kafirlerin memleketinde köleymiş. Ama bizim memleketimize geldi Müslüman oldu atak, azat. Ve izâ ataka cariyeten o gitti. Ve izâ ataka cariyeten hamilen. Bir kimse bir cariye, hamile bir cariye azat ederse ataka hamle. Onun karnındaki de azat olmuş olur. Ve yine atakal hamle hasaten karnındaki çocuğu azat ederse ataka o ne söyle azat olur ve lem ta'tikil um anne azat olmaz. Yani anneyi azat ederse çocuğu da olur. Anne çocuğunu beraber götür. Ama çocuğu azat etmekle anne olmaz. Onu da ayrıyeten azat etmesi lazım. İzâ ataka abdehu ala malin. Kölesini azat etti bir mal üzerine. Yani bana bin lira verirsen azatsın. Fekabilel abdu. Köle kabul etti. Ataka azad olur. O kabul etmekle azad olur ve lazimel mal. Ona mal vermesi lazımdır. وَلَوْ قَالَ اِنْ أَدَّيْتَ اِلَيَّ أَلْفًا فَأَنْتَ حُرٌّ صَحَ وَصَارَ مَأْزُونًا.
Fe in ahdarel mâle ecbel hakim el mevla ala kabdi ve atekal abd. Ve lev kal böyle derse in eddeyte ileyye elfen, sen bana 1000 lira verirsen, eda edersen fe ente hurrun. Saha olur ve sara mezune. Bununla yani ona izin vermiş oluyor. Yani git çalış. Tabii yani bununla izin vermiş. Eda odur yani gidip çalışacaksın. Ha. Ona ticaret izni vermiş oluyor. Fe in ahderel mal, sonradan malı getirirse ecberel hakim el mevla ala kabdi, o zaman hakim icbari kılar Mevla Efendi onun malını kabz etmekte ve atekal abdu, abd azad olur. Ve veledul emmeti min mevla hurrun. Bir cariyenin veledi mesela efendisinden hürdür. Mesela. Ya şimdi efendisi cariye ile yatar, ondan bir çocuk olursa o hürdür. Ve veledu min zevciha, ama evlenirse bak cariye nikahlanırsa birisiyle ve o ondan çocuğu olursa memlukun seni Allah, o da köle oluyor. O çocuk köle oluyor, seyyidin kölesi. Cariye de köledir. Aha. Yani velede tabi'l ummi ha. Ve veledul hurreti minel abdi hurrun. Tabi. Hürre bir kadının veledi minel abdi köle. Yani hür bir kadın bir köleyi nikahlamış bir çocuk oldu. O hürdür tabii ki. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sellem.